Öncelikle herkese merhabalar. Bursa çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün Gemlik'teyiz. Hulusi Bey yanımda. Hulusi Bey merhabalar.
Merhaba.
Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz, zeytinlerinizden?
Zeytinlerimiz dünya kalitesi. Gemlik zeytinin doğal bir zeytini, doğal bir şekilde işleniyor. Doğal fermentasyonla piyasaya sunuyoruz. Herkes beğenerek, isteyerek rahatlıkla tüketebilir. Güvenle tüketilebilecek bir zeytin.
Teşekkür ederiz Hulusi Bey. Programımıza renk kattınız. Sizler de kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız hepinizi Katırlı Kooperatif'e bekliyoruz. İyi günler.